Taze bamyalarımızı temizliyoruz. Birazdan taze bamya yemeği yapacağız. Evet arkadaşlar, bu akşam e, taze bamya pişireceğiz. Bamyalarımızı bir gün bahçeden kendimiz topladık, ayıkladık, yıkadık. Salçamız, tereyağımız, kuru soğanımız, önceden pişirdiğimiz etimiz, domates, biber, bir de limon tuzumuz. Baharatlarımızı damak lezzetine göre ayarlayacağız. Şimdi işleme başlamak için ilk önce soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Evet arkadaşlar, bu bamya yemeği taze olsun, kuru olsun en çok soğanı götüren yemeklerden biridir. O yüzden üç tane soğan doğruyoruz. Yemeğimiz yaklaşık dört kişilik bir yemek. Gördüğünüz gibi üç yüz elli dört yüz gramlık yeşil bamyamız var. İlk önce soğanla doğramakla başlıyoruz. Kuru bamya çekmiş olsaydık arkadaşlar ilk önce onu haşlayacaktık. Ama bunlar taze bamya olduğu için bunu hiç haşlamamıza neye gerek yok. Direkt soğanını doğrayıp devam ediyoruz. Doğrandı. İnce ince gördüğünüz gibi. Kafi. Şimdi biz bunu tenceremizde kavuralım. Tenceremizi yakıyorum. Bir miktar tereyağımızı tenceremize ilave ediyorum. Doğramış olduğumuz taze soğanımızı tenceremize kavurmaya bıraktık. Bu arada yeşil biberlerimizi de doğruyorum. Soğanımızı bir karıştıralım. Soğanımız bir şekilde kavruluyor arkadaşlar. Soğanı iyi kavurursanız arkadaşlar yemek bozulması gecikir. Soğan çiğ olursa asidinden dolayı yemeğimiz çabuk bozulur. Onun için yeteri kadar kavrulması gerekiyor. Biz yeşil biberimizi de doğruyoruz hemen. Biraz soğan kavrulduktan sonra.
Soğanımız biraz kavrulduktan sonra yeşil biberimizi de ilave ediyoruz. Soğanla biberimiz kavruluyor. Ben bu arada biraz domates doğrayacağım. Domatesimizi daha önceden yıkadık. Bu kadar domates yeterli. Domates de yerli olunca çok güzel oluyor. Soğanımız kavruldu. Biz daha önceden pişirmiş olduğumuz etimizden, kuşbaşı etimizden ilave ediyoruz. Siz çiğ ise e, bu eti soğandan biberden önce kavurmanız gerekir. Bizim hazır olduğu için bu şekilde dört kişiliğe bu kadar miktar yeterli. Yaklaşık iki yüz gram kuşbaşı attık. Ocağın altını biraz açayım. Bu arada kavrulmuş olduğu için etimiz pek zamanımızı almayacak. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir konu, domatesi atmadan önce bu biber salçasıyla domates salçasını e, ben önceden ayarladım buraya. Yaklaşık bu da kafi. Salçamızı. Salçamız çok güzel kavrulacak bir şekilde e, ocakta bekletmemiz gerekiyor. Yani salça kavrulmazsa yemeğin tadı kötü olur. En önemli şey yemek yapana salçayı düzgün bir şekilde kavurmak. Evet arkadaşlar, salçanın kavrulmasında buradan rengini verdiğimde yağına ondan belli olur. Kokusu da gelmeye başladı. Bu arada ben domatesimizi de yavaş yavaş ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi salçamız çok güzel kavruldu. Biz daha önce çaydanlığımıza dört bardak su koyduk. Bu suyu ilave ediyoruz şimdi salçamız kavrulduktan sonra.
Bamyamızla beraber bu şekilde yeter. Bamyayı attıktan sonra tabii ki ayrı bir kıvam alacak arkadaşlar. Şimdi bu kaynamaya başlayınca bunun ilk önce tuzunu, sonra limon tuzunu, tuzunu limon tuzundan önce atarsanız tam tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ya da ise limon tuzundan sonra atarsanız tuzunu ayarlayamazsınız. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynamaya başladı. Etimiz de daha önceden piştiği için ilk önce tuzumuzu ayarlıyoruz. Biz tuzu az kullandığımızdan dolayı bu şekilde biraz kullanıyoruz. Daha önceki yemeğimizde de söylediğimiz gibi kaşığıyla tuza ilk önce bakıyoruz. Baktıktan sonra arkadaşlar kesinlikle bu kaşığı aynı tencereye koymuyoruz. Şu anda da bu kadar limon tuzu kafi. Limon tuzunu da attım. Tekrar bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra limon tuzunu da tekrar denemek için yıkamış olduğum kaşığıyla beraber tekrar bir daha bakıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada hafif karabiber, damak lezzetinize göre çok da atabilirsiniz, az da atabilirsiniz. Biz bu kadar atıyoruz. Biraz çok az bir pul biber. Bu hem de yemeğin rengini güzelleştiriyor. Biraz da biz kimyon atacağız. Bilmiyorum artık, biz yarım çay kaşığı gördüğünüz gibi kimyon. Başka istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Biz burada çok çeşit baharatlara alışmadığımız için bizim yemeğimizin değişik tadı olmasın diye biz bu baharatlara aşina olduğumuzdan biz bunları kullanıyoruz. Etimize daha önce piştiğinden dolayı bayağı bir yeterli. Burada bamyamızı bu şekilde suya veriyoruz. Tekrar bir karıştırıyoruz. Evet, suyu kıvamı iyi arkadaşlar. Baktın daha sulu istiyorsan su ilave edebilirsiniz. Yemeğimizi e, tarif ettiğimiz arkadaşlar kuru soğan, yeşil biber, domates, e, yeşil bamya yeni topladık, ayıkladık geldik. Sonra işte soğanımızı kavurduk.
Biberimizi kavurduk. Onun üzerine önceden pişirmiş olduğumuz eti attık. Salçamızı ilave ettik. Salçayı kavurduktan sonra bir müddet domatesimizi attık. Bir, bir kısım domatesimizi. Sonra suyunu ilave ettik. Etimizi attıktan sonra suyunu ilave ettik. Pişmeye bıraktık. Evet arkadaşlar, bamyamız pişti. Altını söndürdük şu anda. Servis yerine alıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi bu yemeğin yanında pirinç pilavı yapılabilir. Onun yanında işte e, taze meyve verilebilir. Yani biz yurtlarda helva bile verebiliyorduk yani. Yemeğin kendisi kadar yardımcı yemeği de önemlidir. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.